Önemli bir galibiyet. Özellikle Talisca'nın, Asensio'nun performansları, aslında genel anlamda hücum performansı bu akşam Fenerbahçe'nin gayet iyiydi. Hafta içerisinde kusursuz hat-trick yaparak sağ ayak, sol ayak, kafayla 3 gol bulmuştu Talisca. Bugün de bir penaltıdan olmak üzere 2 gol kaydetti. Asensio'nun ve Mert Müldür'ün de golleriyle skor 4'e geldi. Fenerbahçe iki karşılaşmada hakikaten dolu dolu aldığı galibiyetle yoluna devam ediyor. İki hocam, böyle bir Konyaspor bekliyor muydunuz? Böyle bir Fenerbahçe bekliyor muydunuz? Özellikle ilk yarıdaki performansıyla sürklase etti Fenerbahçe karşılaşmayı. Brann maçını da katarsak son haftalarda, yani Başakşehir maçı biraz da bir soru işareti oldu.
Galatasaray ve Başakşehir maçları biraz moralleri bozdu açıkçası.
Evet.
O iki maç hani Tedesco'yu böyle bir soru işareti koyduracak kadar Fenerbahçe adına iyi geçmedi, öyle söyleyeyim. Ama Brann maçı üstüne bu maç yeniden bir Fenerbahçe adına rüzgarı arkasına aldığı maçlar oldu.
Ama insanlar sizin şu yorumunuzu da paylaşmışlar. Özellikle siz Tedesco'yu beğendiğinizi, ne olursa olsun cesaretli bulduğunuzu söylediğiniz yorumunuz vardı. En son Başakşehir maçından sonra galiba yine 1-1 bitmesine rağmen Tedesco'yu da daha önce bu şekilde de övmüştünüz. Bunu da çok fazla insan da paylaşmış açıkçası.
Onu bilmiyorum, <laughs> ondan haberim yok ama ben onu ilk maçtaki oyun planından dolayı da söylemiştim. Bazı maçlarda işte Talisca'yı önde oynattı, Nesyri'yi oynatmadı, Duran'ı oynatmadı. Yani Szymański'yi sağ tarafta oynattığı maçlar falan da oldu. Cesur adam, korkmuyor yani. Bir şeyleri deniyor, idealini ve iyisini bulmaya çalışıyor. İlk 45 dakikayla ilgili söyleyeceğim bir tek kelime olabilir: mükemmel. Bundan iyisi olmaz. İlk 45 dakika Fenerbahçe adına uzun zamandır seyrettiğim en iyi maçtı. Ofansif anlamda müthiş bir zenginlik. Çeşitlilik anlamında, pozisyona girme çeşitliliği anlamında hakikaten müthiş işler, ortadan geldiler, kenardan geldiler, duran toplar falan hakikaten müthiş. Konyaspor ne yaptı? Fenerbahçe kalesine gelebildi mi? Bence gelemedi. İlk 45 dakika zaten istatistiklere falan baktığımız zaman bunu net bir şekilde görüyoruz. Yani niye fark oldu? Hoca da zaten ofansif oynayacağız diye bir söz söylemiş. Şimdi Alvarez'le oynadı. Hani hoca ile biz bazen konuşuyoruz. Tek ön libero Fenerbahçe'ye özellikle içeride oynadığı maçlarda yeter diye. Şimdi Alvarez tek, Fred giden bir oyuncu, hücuma destek veren bir oyuncu, aynı şekilde savunma görevini de eksiksiz yapıyor. Şimdi Fred, yanında Talisca, sağa bakıyorsun Asensio bu takımın en yaratıcı, en iyi oyuncusu. Solda Kerem. Bekler de geldi bugün. Mert'i tebrik ediyorum. Kolay değil. O kadar uzun süre oynamamasına rağmen hem Brann maçındaki performansı hem de bu maçtaki performansı son derece iyi. Archie de geldi. Dolayısıyla Konyaspor'un yapacak bir şey kalmadı. Yani oynamaya çalıştılar falan ama Fenerbahçe hem doğru baskı yaptı hem çok fazla adamla hücuma çıktığı için açıkçası Konyaspor'u çaresiz bıraktı. Talisca yine 2 gol.
Kolay değil. 3 gol hafta arası, 2 gol bugün, 5 gol, 2 maçta 5 gol. Benim 2 sezon ortalamam yapıyor. 2 sezonda 5 gol. <laughs> Hocam sen daha çoğunu atmışsındır ama yani çok kıymetli. Ya Asensio'ya geldiği zaman da herkes hakikaten ne yapacak diye beklemeye başladı. Yani çok zeki, çok kaliteli, çok güzel işler yapıyor sahada. Hani futbol iyi oyuncularla oynanır denir ya. Asensio da öyle bir oyuncu açıkçası. Onun performansı da son derece değerli. Dolayısıyla hani Fenerbahçe adına ikinci 45 dakikanın bu şekilde gitmesini de normal karşılıyorum. Onu da söyleyeyim. Ya sen 3 işte Perşembe akşamı bizim arkadaşlar da gitti Bran'a. Geldiler. Yani şey vaziyetteler, geziyorlardı böyle boş boş bakıyorlardı. <laughs> Ya o yolculuk bile insanı çok hakikaten perişan eder. Sen orada oynamışsın, 4-0 kazanmışsın. Geliyorsun bugün ilk 45 dakikada maçı bitiriyorsun. Ya hiç kimse ya ikinci yarı niye Fenerbahçe kaleye gitmedi falan demesin. Bu oyuncular hem sakatlanmamak adına hem o yorgunluğun vermiş olduğu o halsizlikle de ikinci yarıyı idare ettiler. Evet. Bunu ben son derece normal karşılıyorum. Yani dolayısıyla hani aksini söyleyenler de olacaktır. Sabaha kadar da konuşurum. Öyle kolay değil bu işler. Çünkü robot değiller, neticede oynuyorlar. Kısacası ilk 45 dakika için müthiş bir Fenerbahçe diyorum. Moral oldu. Aslında şimdi devre arasının gelmesi de bir anlamda kötü olacak. Yani böyle ritmi yakaladın mı gitmek istiyorsun. Anladın mı? Şey Eyüp maçı, Beşiktaş derbisi kupada ve araya gidecek. Bildiğim kadarıyla da bir 8-9 gün izin planlıyormuş hoca.
Evet. Öyle mi?
Tabii, aynen öyle.
8-9 gün izin planlıyor.
Öyle duydum yani.
Normal oyuncuların çünkü şimdi
Maçlar iyi biterse bir 9 günleri var. Ben buradan söyleyeyim onlara. <laughs>
En-Nesyri'yle Nene zaten Afrika Uluslar Kupası'na gitti. O ikisi zaten yok. Ocak ayının başında Süper Kupa formatı var. Demek ki oraya kadar bir izin planlıyor.
22'si olsa yılbaşından
Şöyle düşün. 23'ünde maç oynayacaklar.
23'ünde maç oluyor.
23'ünde Beşiktaş maçı var.
Yılbaşından sonra toplanırlar o zaman yani.
Evet.
Büyük bir ihtimalle.
Muhtemelen ikisinde, üçünde.
Çünkü 4'ü 5'i Süper Kupa var değil mi? Yani.
Evet, Süper Kupa var.
Yani yılbaşından sonra 1-2'si zor olur da.
6'sında Fenerbahçe'nin maçı.
Belki değil mi?
İkisinde toplanırlar.
6'sında mı?
Fenerbahçe Samsunspor
İkisi gibi falan toparlanırlar.
Yani biri
6'sında.
Belki hoca şey yapabilirler ama 24'ü de onların şeyi oluyor değil mi yabancılar?
gibi falan olabilir, evet. 25'i.
Chris
Noel'i oluyor.
Noel.
Noel oluyor.
25.
Evet.
24'ünde gidip ikisine toplanmak da çok fazla olur ya.
24, evet.
Bilmiyorum ben.
Yani 4 gün sonra maça çıkacaksan evet.
Evet.
Bir haftalık arası bir şey
Onun planlamasını
Biraz fazla olur.
olmaz ya.
Yok.
Aynen öyle.
yapmışlardır ya.
Biraz fazla olur.
Maçın muhasebesini verelim isterseniz hemen. İstatistik olarak Sarı Lacivertler nasıl bir oyun ortaya koydular? Ekranlara getirelim. Toplu oynamada 53'e 47 Fenerbahçe üstünlüğü var. Rakip ceza sahasında topla buluşma Fenerbahçe 23, Konyaspor 19.
Bu ilk devre 21'e 3'tü. Öyle söyleyeyim.
Çok fark vardı ilk devre.
İlk devre 21'e 3'tü bu.
İkinci yarı, evet ikinci yarı biraz toplam şut da 17-17 olmuş. Yani istatistik bence maçı anlatmıyor bu arada.
Yok. Bugün Ogün Hoca kendini haklı çıkarabilir.
Bazen istatistik anlatıyor.
İstatistikler maçı anlatmıyor diye devam edebilir oradan gelip. Bir tane sıkıntı var.
Şimdi de bir fotoğraf gönderdi arkadaşlar da mesela Szymański bütün takım maç bittikten sonra tribünlere giderken direkt soyunma odasına gitmiş.
Kopuk biraz.
Galiba o artık Fenerbahçe ile bağlarını
O artık Fenerbahçe
Oyuna girdikten sonra da
kopardı gibi.
kafasındaki Fenerbahçe'yi bitirmiş.
iştahlı da değildi.
İştahlı da değildi, hata da yaptı. Taraftar da tepki gösteriyor.
Evet.
Sanki orada bir ayrılık kesin gibi yani Fenerbahçe.
Yani En-Nesyri
O zaman çok fazla zorlamayacaksın hocam, almayacaksın oyuna ya.
Yani.
Yani ya da ondan konuşacaksın, diyeceksin ki yani ya doğru dürüst oynayacaksın ya da bavulunu topla abicim, istemiyorum.
Tabii öyle olacak herhalde o büyük bir ihtimal.
Ya büyük bir ihtimalle ikincisi olacaktı ama yine de oyuna sokmazdım ben. Eğer böyle davranmaya devam ederse yani.
ben kötü niyetli olduğunu zannetmiyorum. O hani hı.
Abi soyunma odasına gitme ya. Şu anda bir hava yakalamışsın. Takım olarak bir hava yakalamışsın. Seyirciyle birleşmişsin. Her şeyi yapmışsın. Soyunma odasına gidip neyi protesto ediyorsun ki? Senin çok kötü bir performansı.
Kendini yapıyordu.
Değil mi?
O evet.
Hocam kendini de yapmasın ya. Hiçbir şey yapmasın yani daha doğrusu. Ya çok kötü performansta bile Mourinho her maçta oynattı onu ya.
Tabii canım, Mourinho zamanında çok oynadı.
Yani her maçta seni oynattı, hiçbir varlıkta gösteremedi.
Bu en son
Belki Benfica'ya gider ya.
Sen herhangi bir şekilde <laughs> Mourinho alır mı?
taraftar
Mourinho alır mı? Onu bilmiyorum.
biraz onu ıslıkladı ya.
Ona şey
Ona
Ya fark o zaman kendini sorgulayacaksın.
bozuldu herhalde.
Yani herkes tepki alır. Yani özellikle Tedesco ilk geldiği zaman ne demişti?
tabii sağ açıkta oynattı mesela.
Biz büyük takım, büyük takım.
Bugün Asensio vardı.
Ya biz Tedesco ilk geldiği zaman bunu söyledi ya. Biz büyük takımız diyor. Yani burada mağlubiyette veya herhangi bir puan kaybında da bize protesto yapılacak. Buna göğüs germek zorundayız. Sen yani hani yeni başlayan bir şey değilsin ki. Genç bir arkadaş değil ki.
Polonya milli takımında oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Ya genç bir arkadaşımız değilsin yani sen. Tecrübeli bir oyuncusun. Yapma abi, bozma. İyi giden bir şey varsa bozma ya. Ha bozan olursa da onun önlemini başka şey türlü alacaksın o zaman.
Yani gerçi ben ama mesela dün derbi karşılaşmada Rafa Silva mesela kadroda değildi ya.
Hı hı.
Hani kadroya tabii Sergen Hoca'nın isteğiyle olmuş bir şey değil. Kendisi oynamak istememiş herhalde. Öyle söylendi maçtan sonra. Ya bu kadar para verilen oyuncuların da mesela kadroda olmaması ve hani kullanmayalım dediniz ya, o da bana garip geliyor. Şimdi bu kadar para veriliyor, oyuncu kadroda yok.
Ama bak bir şey diyeceğim. Şimdi her şey bak her
Alınmıyor. Rafa Silva da yok mesela, bu kadar yıllık maliyeti var.
şey şimdi Szymański üzerinden konuşuyorum.
İkisi farklı olay tabii de.
Her şeyi paraya bağlama.
Hı hı.
Bazen o hani kasanın içerisindeki çürük elmayı oradan çıkaracaksın.
Tabii ki.
Onu oradan aldığın zaman diğerleri halde sağlam kalır. Ama içinde tuttuğun zaman diğerleri de çürür.
Bazen feda etmek gerekiyor milyonları.
Edeceksin.
Szymański ile En-Nesyri'nin ben çok uzun solukta olabileceğini zannetmiyorum Fenerbahçe'de.
Öyle gözüküyor.
Bilmiyorum, Polonya milli takımından dolayı talibi olabilir Szymański'nin. En-Nesyri yine Fas milli takımı Afrika Uluslar Kupası, belki Dünya Kupası, Suudi Arabistan'a gidebileceği konuşuluyor. Ama taraftarla o ikisinin de bağının ben koptuğunu düşünüyorum açıkçası.
Muhakkak.
Buyurun hocam, siz de yorumunuzu alalım.
Bugün hocam sizde.
Fenerbahçe adına ilk 45 dakika şunu söyleyebiliriz. Olağanüstü bir Fenerbahçe izledik. Yani Konyaspor'un herhangi bir varlık göstermemesinin nedenleri var. Özellikle Perşembe akşamı oynanan müsabakadan sonra ilk 45 dakika içerisinde böyle bir Fenerbahçe beklemiyordum ben açıkçası. Hani biraz daha tempoyu düşük oynayacağını bekliyordum ben açıkçası ama müthiş, olağanüstü bir Fenerbahçe izledik. Bunun nedenleri de bana göre birincisi çok doğru baskıyı yaptılar. Çok doğru. İlk 45 dakika içerisinde kusursuz bir Fenerbahçe izledik. Çok doğru baskıyla beraber Konyaspor'un oyun kurmasına müsaade etmedi. Ve kurmama gibi aynı şekilde pas hatalarını da zorladı. Ve buradan Fenerbahçe kazandığı toplarda ilk defa böyle bilinçli, organize bir Fenerbahçe izledik. Ne yaptığını bilen sahanın içerisinde. Ha, bu oyuncu tercihleriyle alakalı da olabilir. Bu oyuncuların kendi isteği arzusunu sahaya yansıtması da olabilir. Her şeyi bunun şey yapabilirsiniz. Doğru baskıyla beraber çok fazlasıyla pozisyon ürettiler. Çok fazlasıyla. Yani ilk 45 dakika içerisinde şunu söyleyebilirim. Konyaspor'u Allah korumuş.
Daha da farklı olabilir.
Çok daha farklı olabilirdi. Yani 6-7-0 ilk yarı olabilirdi. Direkten dönen toplar vardı. Kalecinin kurtardığı toplar vardı. Ama Konya
Bahadır çok acayip toplar kurtardı. Bir tane de Uğurcan Kerem'in topunu çıkarttı.
yani
Hatırlıyor musunuz? Geldi, çekti.
evet, bir tane o var. İşte Bahadır'ın çıkardığı toplar vardı. Yani bugün sahanın içerisindeki Fenerbahçe kompakt bir Fenerbahçe izledik. Beklerin oyuna katılması harikaydı. İnanılmazdı. Alvarez'in orta sahadaki duruşu, Fred'in aynı şekilde oradaki mücadelesi.
Bekleri kim en iyi oyuna soktu?
Asensio. Efendim hocam?
Bekleri oyuna en iyi kim soktu?
Sen mi?
Yok, Ederson attı ya bir pas.
Ederson.
Ha, Ederson, evet. O.
<laughs> Ya adamın önüne attı ya sola.
Aa.
Nasıl attı onu öyle hoca?
İki tane attı ya. İki tane attı.
Ya
İki
İki tane
şaka
tane attı.
İki tane.
gibi ya.
Sen de yukarıda diyordun ya, hadi Mert hadi çık artık falan diyordun ya, yani çıkar çıkar. Ya müthiş yani Fenerbahçe adına İlker Hocama katılıyorum. İkinci 45 dakika içerisindeki bu oyunu kabul edilebilir bir oyundu. Çünkü skoru almış bir Fenerbahçe vardı. Çok fazla pozisyon vermeyen bir Fenerbahçe vardı. Doğru oynayan, doğru duran bir Fenerbahçe vardı. Keyif veren bir Fenerbahçe vardı bugün sahanın içerisinde. Ve oyuncular adına da keyif aldıklarını söyleyebiliriz. İlk 45 dakika adına baktığımızda. Yani belki bugün Duran hani biraz daha etkili olabilirdi. Biraz daha etkili olabilirdi. O topla balı işte penaltıyı aldı ama ondan sonra o penaltıdan sonra hani sanki oyun içerisinde çok fazla bir varlık gösteremedi gibi.
Penaltıyı aldı.
Talisca iki maçta 5 gol atıyor. Müthiş bir performans. Eski Talisca'ya doğru gidiyor. Fred dediğim gibi olağanüstü mücadele etti. Olağanüstü de oynadı. Hani eski Fred'i izler gibiydik. O performansı tekrar yakalamaya başladı. Ya Şeye baktığımızda şu andaki maçın skorundan ziyade ortaya konan oyunun ne kadar ciddi olduğunu söyleyebiliriz. Çok dikkate aldıklarını, çok iyi konsantre olduklarını bunu Fenerbahçe adına söyleyebilirim açıkçası.
Şimdi Tahir bir veriyi de benimle paylaştı da Süper Lig'de ilk yarısında bu sezon en fazla isabetli şut çeken takım Fenerbahçe. 8 tane isabetli şut çekmiş.
Şuttan, yani genel anlamda söylüyor onu.
Tabii bütün ligdeki ilk yarılara bakılınca
Tabii bütün liglere ama Fenerbahçe kendi adına şunu söyleyebilirim. Ben çünkü daha fazlasını hatırlamıyorum şeyden. Bugün herhalde girdikleri pozisyon, attıkları gollerle girdikleri pozisyonlarla herhalde Fenerbahçe bu sezon en fazla şeyini yapmıştır.
Ürettiği maç
Ürettiği maç olabilir.
tabii zaten en fazla şut çeken deyince kendi istatistiğini de geçmiş oluyor. 8 tane şut ve goller var. İşte penaltı pozisyonu var. Yani neredeyse rakip ceza sahasından çıkmadı ilk yarıda Fenerbahçe.
Müthişti.
Sabri Hocam,
Tabii hocalarıma katılıyorum. Fenerbahçe adına bence sezonun başından beri oynadığı en etkili 45 dakikaydı. Oyunun ilk 45 dakikasında tamamen oyuna hakim olan yön değiştirmeleri, pas alışverişleri olsun, gerekli yerde gerekli baskı, takım halinde bir blok halinde mesafeyi kısa tutarak kaybettiği yerde topları kazanarak yani tamamen Konyaspor'u ilk 45 dakikada sahadan sildiler adet.
Brann maçında katar mısınız buna?
Tabii Brann maçı da çok iyi bir maçtı. Tabii Brann 10 kişi kaldıktan sonra evet sezon içerisinde Fenerbahçe rakipleri 10 kişi kaldığı zaman üretemediği maçlar da oldu.
Oldu.
Ama Brann maçında bunu yaşamadı. İkinci 45 dakika biraz temponun düşmesi tabii ki yorgunluk. Uzun bir deplasmandan gelindi. Olabilir. Konyaspor ikinci yarı biraz daha öne doğru çıkmaya çalıştı. Tabii bu da Fenerbahçe'nin biraz izin vermesinden dolayı oluştu. Orada da Ederson zaten gerekli kurtarışları yaptı. Yani Fenerbahçe adına şunu söyleyebilirim. İlk 45 dakika muazzamdı. Talisca Brann maçında attığı 3 gol, bugün 2 tane gol. Performans ve sorumluluk alma adına diğer maçlarda hep şöyle eleştiri yapıyorduk. Devamlı şut atmak için kendine pozisyon arıyor gibi.
arıyor.
Ama bugün biraz daha evet bugün biraz daha pas opsiyonları daha çok tercih etti.
Biraz harcıyor gibi düşünüyorduk.
Asensio her topu aldığında etkili oldu. Duran evet penaltıyı o pozisyondan sonra biraz oyundan düştü. Kerem zaman zaman ön plana çıktı ama bu oyuna özellikle ilk 45 dakika oyuna Kerem'le Duran'ın da katıldığını düşünürsek ilerleyen haftalarda Fenerbahçe daha etkili olabilir. Çünkü evet Duran çok yetenekli bir oyuncu, fizik kuvvetini çok iyi kullanıyor ama biraz böyle oyunu böyle isteksiz götürüyor bazı anlarda.
Biraz daha oyun içine katılırsa bence Fenerbahçe adına daha iyi olur. Alvarez bugün her ikili mücadelede ayakta kaldı. Her iki ikinci topları aldı. Fred hem ofansif anlamda hem defansif anlamda beklenen Fred'i yine geri getirdi diyebilirim kendi adıma. Mert bugün iyi mücadele etti. Yani Fenerbahçe ilk 45 dakika takım halinde çok iyi bir mücadele etti. Ama ikinci yarı dediğiniz gibi oyun 3-0 oldu. Biraz daha rolantiye alındı. Bu gayet normal karşılanabilir. Ama Konyaspor adına da ya bazı soru işaretleri gelebilecek. Çünkü Çağdaş Hoca geldiğinden beri bir galibiyet yok herhalde.
Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı.
Yanlış hatırlamıyorsam.
5 maç, 3 mağlubiyet, 2 beraberlik.
5 maç, 3 mağlubiyet, 2 beraberlik. İlk yarı 3-0 bitti. En az 5-6 olabilirdi. Muazzam pozisyonlar yakaladı Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe adına bugün kolay bir galibiyet oldu diyebiliriz.